Esselamu Aleyküm, merhaba gönül dostları. Kainatın Merkezi kanalıma hoş geldiniz. Evet gönül dostları, iftara yakın olduğu için size söz verdiğim tesbihatın büyüğünü şimdi anlatıyorum. Bir gün Resulullah Efendimiz bir annemizin evinde ve sabah namazını kıldıktan sonra o annemiz tesbihe başlar. Ve çıkar Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam saatler sonra eve döner ve o annemiz hala Cüveyriye, Allahu Alem, annemiz hala tesbihte. Sen hala aynı hal üzere misin? Tesbih mi çekiyorsun der. Evet anam babam feda olsun ya Resulallah. Aynı hal üzereyim der. Der ki ben evden çıktıktan sonra 4 kelime söyledim. Senin bu çektiklerinden daha üstündür diye. Der ki anam babam feda olsun. Bana öğretir misin? Evet ben de size öğretiyorum. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıza'a nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Evet bunu alt tarafa yazacağım. Öğrenmeniz niyetiyle hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerimle gönül dostları.